Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda hacimce yüzde derişim ve ppm formülünü göreceğiz. Hacimce yüzde derişimle başlıyorum. Hacimce yüzde derişimde neyi bileceğiz? Genellikle sıvı sıvı çözeltiler için kullanılır. Neden? Sıvının hacmiyle ilgilenmemiz gerekiyor. Bu durumda da çözünen ve çözeltinin nedir? Hacimlerini oranlayıp 100 ile çarpacağım ki hacimce yüzde derişimi bulacağım. Formülde de gördüğüm gibi nedir? Çözünenin hacmi bölü çözelti hacmi nedir? Çarpı 100'den formülümü kullanacağım. İstersen formülle çözerdim soruları. İstersek neyle çözebilirdik? Oran orantıyla çözerdik. Peki oran orantıyla çözerken kütlece yüzde derişimde ne yapıyorduk? Diyorduk ki çözücü ve çözünenin kütleleri toplamı çözeltinin kütlesine eşittir diyorduk. Burada peki olacak mı? Normalde gerçek sıvılar karıştırıldığında oluşan çözeltinin hacmi karıştırılan sıvıların hacminin toplamına eşit değildir arkadaşlar. Ancak yapacağımız hesaplamalarda biz bunu ne yapacağız? Eşit gibi kabul edeceğiz. Yani kütlece yüzde derişimde oran orantıda nasıl kullandıysak burada da öyle kullanacağız. Günlük hayatta kullandığımız kolonya hacimce yüzde kaçlık olmalıydı? %80'lik olmalıydı. Ve ne içerecek? Etil alkol içerecekti. Özellikle şu süreçte ne yapıyorduk? %80'lik kolonyalar tüketmeye çalışıyorduk. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. %80'in anlamı nedir? 100 mililitre çözeltide 80 mililitre alkol var demektir. 80 mililitresi alkolse geri kalanı nedir? 20 sudur değil mi? Ya da içinde artık ne varsa herhangi bir çözelti için. Kolonyalar piyasada derece, yani gördüğünüz gibi küçük yuvarlak şeklinde satılır. 80 derecelik kolonyanın anlamı ne demek? %80 hacminde etil alkol içerir demek. ppm nedir peki? Ppm de milyonda bir kısım demektir. Yani milyonda bir küçük bir sayı olacak. Ne olacak? Bu da çok seyreltik çözeltiler için kullanılır. Bu önemlidir. Ne yapıyoruz? Bunun altını çiziyoruz. Çok seyreltik çözeltiler nedir? Mesela deniz suyundaki civa miktarını bulmak için ya da havuzdaki klor işlemini yapmak için, havuzlar klorlanıyor ya, onlar için nedir? Ppm kullanılır. Ne demişiz? Bakın deniz suyundaki civa miktarı, arsenik miktarı gibi büyüklükler bu birimle ne olur? Belirtilir. İngilizce'de parts per million kelimelerinin baş harflerinden kısaltılmıştır. Nedir? Ppm buradan gelir. 1 kilogram çözeltide çözünen maddenin miligram cinsinden kütlesine ppm denir. Miligram deyince 10 üzeri 6. Hani kilograma benzetiyorduk. Dediğim gibi yeniden çözünenim ne olacak miligram, çözeltim ne olacak kilogram, unutma. Peki hesaplamalarda nasıl yapacağım? Hesaplamalarda çok seyreltik olduklarından ne yapacağım? Çözelti yerine çözücü de kullanabilir miyim? Evet, çünkü içindeki çözünenim çok az miktarda olacak.
Formülüm de nedir? Birinci formülüm çözünenin kütlesini miligram, çözeltinin kütlesini de ne kilogram cinsinden alırsam bulabilirim. Ya da miligrama çeviremedin, ne yapacaksın? Çözelti ve çözünenin kütlelerinin birimini aynı almak koşuluyla ne yapacaksın? 10 üzeri 6 ile çarpacaksın. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 10 üzeri 6 diyeceksin. Dediğim gibi üstteki formülüm ya da alttaki formülümü kullanıp soruları çözebiliriz. Peki bu bağıntının kullanabilmesi için dediğim gibi benim birim çevirmelere dikkat etmem gerekiyor. Birim çevirmeler nasıl olacak? Sen 1 gramın 1000 miligrama, 1 kilogramın 1000 grama, 1 litrenin 1000 mililitreye ya da 1 litrenin 1 desimetre küpe ya da 1000 santimetre küpe eşit olduğunu bilmek durumundasın. Bunu sorularda vermez. Sen bileceksin. O yüzden bunları güzelce not alalım. Şimdi günlük hayatta örnek verirsek, günlük hayatta kullandığımız birçok maddenin nedir? Bileşimleri yüzde derişim yani ppm olarak bulunacak. Yüzde derişim ne olur mesela? Aldığınız gazozun arkasında yüzde oranda asit miktarı vardır. Ya da işte burada vermiş, ne demiş? Bakın serumda NaCl tuzu demiş, %1'liktir demiş. Ya da ne demiş? Yüzme havuzlarına dezenfektan olarak kullanılan klor 0,9 ile 2 ppm arasında olmalıdır demiş. Kolonya ne demiş? %70 ile %90 arasında olmalı ki bizim için ideal neydi? %80'likti. Ne bileyim tentürdiyotla iyot %2'lik demiş. Baldaki bileşim %34 fruktoz, %2 sakkaroz. Yani aldığınız ürünlerin içindekiler kısmına bakarsanız yüzdelik ya da ppm değerlerini görürsünüz. Bazen de sorularda diyor ki bize hem kütleyi hem hacmi veriyor. Biz ne gördük ayrı ayrı? Kütlece yüzde derişim gördük, hacimce yüzde derişim gördük. Peki ikisi aynı anda olacak. Ne olacak? Çözünenin kütlesini gram, çözeltinin kütlesini pardon, çözeltinin hacmini mililitre alırsam ve bunu yüzde çarparsam kütle hacim yüzdesini bulabilirim. Bu çok karşıma çıkar mı? En çok karşıma çıkacak olan kütlece yüzde derişim ve nedir? Hacimce yüzde derişimdir. Hemen bir soru çözelim. Diyor ki 200 mililitre alkol ile hazırlanan 500 mililitre kolonyada alkol hacimce yüzde kaçlıktır diyor. Ne yapacağım? İstersem oran orantıdan çözerim, istersem formülden çözerim. Diyorum ki benim ne var elimde? 200 mililitre alkolüm var. Toplamım kaçmış? 500 kolonyam varmış. Peki alkolün geri kalanı nedir? 300. Yani bu nedir? Sudur. Ben bununla ilgilenecek miyim? Hayır. Bana alkolün hacimce yüzdesini soruyor. Oran orantıdan bulabilirim. Derim ki 500 kolonyada 200 alkol varsa yüzde kaçtır diyebilir miyim? Derim. Ya da ne yaparım?
Yazım evet biraz çirkin olabilir. Formülümü kullanırım. Formülde de ne olacak? Diyorum ki 200 mililitre alkolüm var. Evet, çözünenim 200. Kolonyam nedir? 500. O da ne oldu? Çözeltinin mililitresi. Çarpı ne diyeceğim? 100 diyeceğim. Buradan sıfırlar gidecek. 200 bölü 5'ten kaç çıkacak? %40'lık çıkacak. İkisinde de %40 çıkar. Başka bir soruya baktığımda da diyor ki hacimce %35'lik etil alkol çözeltisinin 600 mililitresi hazırlanırken kaç mililitre etil alkol kullanılmıştır? Ne yapacağım? İstersem yine formülle, istersem oran orantıyla çözerim, fark etmez. Şimdi hacimce %35'lik 600 mililitre çözelti diyorsa ne yapacağım? Hemen 600'ün %35'ini bulacağım. Bu da nedir? Şöyle sıfırları götürürsem 6 ile 35'i çarparsam kaç eder? 210 mililitre alkol varmış değil mi? Burada da mesela nedir? 600 mililitrem nedir? Benim çözeltim. Bunun 210'u alkolse suyu sorarsa da ne yapacağım? 390 mililitrede ne derim? Su vardır.